Merhabalar, ben Endüstri Mühendisi Doktor Doğan Hasan. Endüstri dört sıfır, Kurumsal Mükemmellik, Yalın ve Dijital Dönüşüm kapsamında paylaşımlar yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Ee, direkt konuya Endüstri dört sıfır nedir ile başlayalım. Endüstri dört sıfırı doğru anlamak ve neden ihtiyacımızın olduğunu anlamak çok önemli bu süreçte. Firmaların başarısını doğrudan etkileyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Düşünün ki sabah uyuyorsunuz, alarmınız saat yediye ayarlı. Ee, bir toplantınız var saat dokuzda ve dokuzdaki toplantıya yetişmek için alarmınız yediye ayarlı. Siz önceden planlamanızı yaptınız ve uyuyorsunuz. Ancak uyuduğunuz esnada bir toplantı güncellemesi geldi. Toplantınız artık dokuzda değil onda. Endüstri dört sıfır teknolojileri şu anda siz daha uyurken, hiçbir şeyden haberiniz yokken cep telefonunuz aracılığıyla, e, saat dokuzdaki toplantının ona çekilmesiyle birlikte trafik durumunu kontrol edip, trafik durumuna göre yeni uyanma saatinizi belirleyip, yeni uyanma saatinize göre kahve makinesinin çalışma saatini belirleyip kendi kendine uyumlanma yapabilecek düzeyde. Tüm bu sistemler I O T dediğimiz nesnelerin birbiriyle konuşması ile birlikte kendi kendine değişen duruma uyumlanabilecek durumda. Tabii biz bunu şu anda tüm boyutlarıyla kendi kendine uyumlanmasına müsaade etmiyoruz pek çok alanda. Halen daha karar mekanizmasının kararı kendimizin vermemizi istiyoruz. Ama o karar noktasına kadar karar vermemiz için gerekli olan desteği bize sağlamasını istiyoruz. Endüstri dört sıfırdan en azından şu anda o boyutta yararlanmayı hedefliyoruz. Cep telefonunda bu bahsettiğim teknoloji, yani verileri kendi sensörleriyle alma, bağlantı halinde olarak başka sistemlerle entegre olarak başka verileri alma, bunları analiz etme, bunları analiz ederek anlamlı sonuçlar üretme ve de bizim kararlarımızı destekleyecek şekilde bize sunma yeteneği uzun zamandır esasında hayatımızda cep telefonlarıyla beraber. Hatta Elon Musk diyor ki insanoğlu artık bir cyborg'tur diyor. Çünkü cep telefonuyla Bütünleşmiş vaziyette cep telefonsuz işlerini halledemez boyutta ki ben de bu fikre katılıyorum. Ee, artık bizim bir uzantımız haline gelmiş vaziyette cep telefonu. Ee, ve de bu teknolojilerin, Endüstri dört sıfır teknolojilerinin doğrudan hayatımızın içinde olduğu en bariz, hepimizin yakından tanıdığı bir cihaz olarak da örneklendirmesi de kolay, örnek olarak kullanılması da avantajlı. İşte biz bu cep telefonunda her gün e, birlikte olduğumuz teknolojinin, yaklaşımın endüstriye uyarlanmasını istiyoruz. Endüstride bu teknolojileri kullanıp bir fayda üretmeyi istiyoruz. Bir değer üretmeyi istiyoruz. Yani endüstride tıpkı cep telefonunda olduğu gibi verileri alalım, bağlantı halinde olalım, nesneler birbiriyle bağlantı halinde olsun, birbirleriyle konuşabilsinler ve bu konuşmaların sonucunda ciddi bir veri ortaya çıksın, bir veri tabanı ortaya çıksın, bir big data ortaya çıksın. Bu big data'yı analiz edelim. İleri analitiklerle, yapay zeka destekli olarak bunları analiz edelim. Buradan anlamlı sonuçlar, bilgiler çıkaralım ve de bizim bu bilgilerden karar verebilmemiz için bunları bize yansıtalım. Uygun araçlarla yansıtalım. Burada kullanıcı deneyimi, user experience çok önemli bir nokta tabii. Cep telefonunda bu user experience çok ileri bir noktada. E, bilgiyi çok sade bir şekilde bize iletiyor. Karar vermemizi çok hızlı destekleyecek şekilde iletiyor. Kompleksiteden uzak tamamen. İşte bizim Endüstri dört sıfırla sanayideki amacımız aynı şekilde gerçek zamanlı olarak verilerin alınması, bu verilerin işlenmesi, bağlantı halinde daha fazla veriye ulaşabilme, daha fazla veriyi analiz edebilme kabiliyetine ulaşmak ve daha sonra bu analizlerin sonucunda bizim kararlarımızı destekleyecek şekilde bize bilgi olarak sunmak. Endüstri dört sıfırla ulaşmak istediğimiz nokta bu diyebiliriz. Endüstri dört sıfırın bu tanımını yaptıktan sonra biraz daha detay tanımlamalara ve de neden ihtiyacımız olduğu konularına gireceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.